Merhaba değerli takipçiler. Köşeleri paralel doğrular üzerinde olan eşkenar üçgende verilen bilgiler ışığı altında uzunluk arayacağız. Paralel doğrular arasındaki uzunluklar, uzaklıklar 2 birim, 11 birim ve 13 birim olarak verilmiş. Farklı çözümler kurulabilir. Bunlardan birini sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bu sorunun benim üzerimde şöyle bir hatırası var. Yıllar önce öğrencilerimizi Akdeniz Üniversitesi Matematik Olimpiyatlarına götürdüğümüzde bu sorunun aynı versiyonu çıkmıştı. Tabii sorunun kaynağı, ilk fikir babası, hazırlayanı kimdir onu bilemiyorum. Dolayısıyla bu soruyu oradan tanıyorum. Peki şimdi B'den geçecek şekilde paralel doğrular arasındaki uzaklığı çizdim. Bu sayede dik üçgenler elde ettim. B'den geçen paralel doğru 60 dereceyi alfa ve teta şeklinde parçaladı. Peki buradan açı dağılımından şunları yazabiliriz artık. Burada oluşan dik üçgenleri kullanarak güzel bir çözüm kurabiliriz. Şu kırmızıyla boyamış olduğum dik üçgene baktığımızda ve aynı şekilde maviyle çizmiş olduğumuz dik üçgene baktığımızda bu üçgenlerin ortak özelliği hipotenüslerinin eşit olmasıdır. Hipotenüsleri eşit olan üçgenlerin çevrel çemberleri de eşit olacağından biz bu üçgenleri bir çember üzerinde konumlandırabiliriz. Şöyle taslak olarak bir çember çiziyorum. Artık bu üçgenleri, dik üçgenleri bu çember üzerine inşa edeceğim. Buradan da uzunluk bağıntılarından bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. Çizmiş olduğum doğru parçası görseldeki hipotenüstür, yani çaptır. Peki bu şartlarda kırmızıyla göstermiş olduğumuz üçgen taslak olarak şurada göstermeye çalışıyorum. Çapı gören çember açı dik açıdır. Şurası 11 birim. Şuradan da gene 2 birim olacak şekilde isimlendirme yapayım şimdi. Diyelim ki burası A. Şuralara isim vermem halinde burası K olsun. Burası B köşesiydi. Buraya da H diyelim. A burada, K burada, B, H. Peki şu açının 90 derece olduğunu biliyoruz. Biz KB dik kenarın 11 birim olduğunu biliyoruz. 11'i şurada göstermeye çalışalım. Aynı mantıkla işte BH'ın da 2 birim olduğunu biliyoruz. 11 karşısındaki dar açıya baktığımız zaman bu dar açılardan biri teta'dır, diğeri de alfadır. Burada teta ve alfa toplamının 60 derece olduğu eşkenar üçgenden biliniyor. Bu bir kirişler dörtgeni. Peki hipotenüsler ortak olduğuna göre bu dik üçgenlerde artık işte hipotenüse ait kenar ortay çizmemiz halinde kırmızıyla göstermiş olduğum uzunluklar artık ilgili çemberin yarıçap uzunluğudur. Onları R ile sembolize etmeye çalışayım. Şurası artık R birim olsun.
Burası R birim, burası R birim. Burada oluşan ikizkenar üçgenlerden uzunluk arayacağız. Şuradaki KOH merkez açısı 60 çarpı 2'den şurası 120 derece gelecektir. Onu buraya yazmaya çalışıyorum. Aynı mantıkla kirişler dörtgeninden şurası da gene 120 derece olmuştur. Bunları görebiliyoruz. Peki K'yı H'la birleştirecek olursak KH doğru parçası artık işte ikizkenar üçgenin en büyük kenarı olmuştur. Bu üçgen çizmiş olduğum OKH üçgeninde artık KH uzunluğu dış bölgeye şöyle yazabiliriz. KH uzunluğu yarı çapın kök 3 katıdır. Cevabı nereden biliyoruz? Şurada tepe açısı 120 derece olan ikizkenar üçgen var. Tabanlarda 30'lar olduğuna göre kısa kenarı kök 3 katı bize KH'ı vermiştir. Bizim aradığımız nedir? Biz eğer yarıçapı bilebilir, sayabilirsek işte AB doğru parçasını saymış olacağız. AB'yi saymakla AB'nin 2R'ye eşit olduğunu ve 2R'nin de X olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada işte KBH üçgeni geniş açılı bir üçgen olduğundan dolayı bunu normal şartlarda bir dik üçgene tamamlayarak buradan uzunluk arayabiliriz. Örneğin dış bölgeye işte KB doğru parçasını şöyle dış bölgeye uzatalım. Burada bir 30 60 90 üçgeni kurabiliriz, inşa edebiliriz. Şurayı birazcık temizlemeye çalışayım. Şu 120'yi şuradan kaldıralım. Burada kurduğumuz dik üçgenden artık çözümü görenler görmüştür. Şu kurmuş olduğum KTH dik üçgenine bakalım şimdi. Burada noktayla gösterdiğim şurası artık 30 derece gelmiştir. 30 karşısındaki uzunluk 1 birim. 60 karşısında şurası da HT uzunluğu kök 3 birimdir. Burada meydana gelen KTH dik üçgeninden artık biz KH'ı sayabiliriz. Hipotenüsü sayabiliriz. KTH üçgeninde hipotenüsü sayabiliriz. Burada 11 1 daha 12'nin karesi var. İşte dik kenar kök 3 birim olduğu için buradan kök 3'ün karesi gelmiştir. Bu da işte KH'ın karesidir artık. KH'ın karesidir. Buradan 144 artı 3 147 yapar. 147 de artık 49 çarpı 3 gelmiştir. Dolayısıyla şuraya yazmaya çalışıyorum. Artık KH dediğimiz kirişin uzunluğu burası yarıçap cinsinden R kök 3'tü. Bu R kök 3'ü biz artık KH'ın karesini 49 kök 3 bildiğimize göre bu artık KH'ın karesiydi. Karekök almamız halinde burası ne olacaktır? 7 kök 3 olacaktır. Kök 3'ler gitmesi halinde ilgili çemberin yarıçapını 7 birim olarak bilmiş bulmuş oluyoruz. Bize ise çemberin çapı sorulmuş oluyor. O halde buradan AB'yi sayacak olursak burası 2 çarpı 7'den AB uzunluğu 14 birim olarak gelmiş oluyor. Güzel bir soruydu. Sınav ölçekli bir soruydu. Başka şekillerde de çözüm yapılabilir. Umarım anlaşılmıştır.